Herkese merhabalar. Özellikle İlkokul dördüncü sınıf öğrencilerine, zeki gençliğe merhabalar. Herhalde buradasınız. Hoş geldiniz. Bu video serisi Fen Bilimleri dersinizin birinci ünitesiyle başlayacak ve NasılÖğrenirim video serisidir. Yani bu üniteyi A'dan Z'ye bütün soruları çözerek sunmayacağız. Nasıl öğreneceğinizi sunacağız. Onun için bu videoyu izleyen dördüncü sınıf dışındaki öğrenciler de, gençler de, hatta bazı eğitimciler de bundan yararlanmayı düşünebilirler. Çünkü bu sunumu sizlere hazırlarken ben de notlar aldım, araştırmalar yaptım, kitapları araştırdım ve bir planlama yaparak size bunu sunacak hale getirdim. Uygun bir zaman dilimi içerisinde on dakikayı geçmeyecek şekilde size sunmayı amaçladık. Arkadaşlar, bir konuyu çalışırken, öğrenirken, bir üniteyi öğrenirken e, önce ne öğreneceğim diye kendimize soruyoruz. Acaba ben ne öğreneceğim? Ondan sonra bunu nasıl öğreneceğim? En sonunda acaba öğrendim mi diye kendimizi test etmemiz gerekiyor. Bu üç aşamayı sizler yapmalısınız. Tabii ki bunu sadece şu an videoyu izleyerek değil, elinize kalemle, kağıtla, kitabınızı açarak, notlar alarak yapmalısınız. Peki Fen Bilimleri birinci ünitede ne öğreneceğim? Önce buna bakalım. İki bölümden oluşuyor arkadaşlar. Yer kabuğunun yapısı ve dünyamızın hareketleri. Yer kabuğunun yapısında kayaçları, kayaçlarla madenlerin ilişkisini, kayaçların ham madde olarak önemini, Türkiye'deki önemli kayaçlar ve madenleri, örneğin altın, bor, mermer, linyit, bakır, taş kömürü, gümüş gibi madenleri e, göreceğiz. Fosil nedir? Bunu göreceğiz. Dünyamızın hareketlerinde de acaba gün ve yıl nasıl oluşuyor? Gece ve gündüz nasıl oluşuyor? Dünyanın e, hangi hareketleri var? İşte bunlar dönme ve dolanma hareketleri. Bu iki hareketin sonuçları nelerdir? E, bunları görmüş olacağız. Hemen bakalım acaba e, kitap bunları nasıl anlatmış? Evet, yer kabuğu kayaçlardan oluşur diye başlıyor. Bir yerden bir yere gidebilmek için ulaşımı çeşitli yollarla sağlarız. Ulaşım yollarından biri de kaya yolları, kara yollarıdır. E, kara yolunu açarken bazen dağlara rastlanır. Açılamayan dağların yolları birbirine bağlamak için tüneller açılır. Tünel açma çalışmasıyla ilgili bir video izleme şansınız oldu mu diye sormuş. E, eğer ki o videoyu izlediyseniz zaten bu anlatılanları görmüş olacaksınız. Canlılar dünyanın dış katmanında, yani yer kabuğunda yaşarlar. E, yer kabuğunda dağlar, tepeler, ovalar, vadiler, yaylalar gibi yeryüzü şekilleri bulunur. Yer kabuğu ve yeryüzü şekilleri kayaçlardan oluşmuştur. Yer kabuğu okyanus, deniz ve göllerin altında da devam eder. Yer kabuğu karaların olduğu yerlerde kalın, okyanus tabanlarında daha incedir.
Üçüncü sınıfta dünyamızın katmanlarını öğrenmiştik. Manto katmanında bulunan magmanın yeryüzüne ulaşarak soğuyup katılaşmasıyla kayaçlar oluşur. Kayaçlar rüzgar, sıcaklık farkı, yağmur ve akarsu gibi dış faktörlerle parçalanır. Bunun sonucunda kayaçlar kaya, çakıl, taş ve kum taneciklerine dönüşür. Buradaki resimde gördüğünüz gibi dağlar, kaya, çakıl ve kum. Evet. Madenlere gelirsek, madenler ile kayaçlar arasında e, elbette bir ilişki vardır. Kayaçların bazıları değerlidir. Altın, gümüş, bakır, bor, demir, kurşun, cıva, linyit ve mermer değerli kayaçlara örnek olarak verilebilir. Yer kabuğunun farklı derinliklerinden çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaçlara maden diyoruz arkadaşlar. Resimde görüyorsunuz bir maden ocağı ve eritilen madenler. Ee, ülkeler kalkınabilmek ve gelişebilmek için maden kaynaklarına ihtiyaç duyarlar. Madenler ülkelerin ekonomik gelişiminde büyük öneme sahiptir. Sanayinin gelişebilmesi de madencilik sektörüne bağlıdır. Madencilik faaliyetleri birçok sanayi sektörüne ham madde sağlamaktadır arkadaşlar. E, madenler teknolojinin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir. Madenler uçak, tren, otomobil, yapay uydu ve benzeri araçların yapımı gibi pek çok alanda kullanılır. Ülkemiz maden kaynakları bakımından kendine yeten ülkeler arasındadır. Bakır, krom, altın, gümüş, bor, mermer, linyit, demir, kurşun, çinko Türkiye'de çıkarılan önemli madenlerdendir. Ayrıca doğal soda, kaya tuzu, alçı taşı ve zımpara taşı gibi ham maddeler ülkemizde yeteri kadar bulunmaktadır. Türkiye dünyadaki bor minerali rezervinin yaklaşık yüzde yetmişine sahiptir. Burada görüyorsunuz madenler ve kullanıldığı yerler. Örneğin altın kuyumculukta, elektrik elektronikte, diş hekimliğinde, buna benzer alanlarda. Demir otomobil yapımında, inşaatlarda, bilgisayarların bazı parçalarında, bor, cam, seramik, deterjan, ilaç gibi alanlarda, mermer, inşaat, dekorasyon, heykelcilik gibi alanlarda, bakır, elektrik elektronikte, inşaatlarda, ulaşımda, kömür, elektrik üretiminde, ısınmada ve bazı endüstri tesislerinde, kimyada, çinko, otomobil parçalarında, pillerin yapımında vesaire. Krom, paslanmazlık özelliği nedeniyle uçak ve gemi yapımında, boya maddelerinde. Hepsini okumuyorum çünkü kitabınızda bunlar var zaten arkadaşlar. Siz tamamını okuyun. E, nikel ve kurşun, bunların kullanım alanlarını zaten kitabınızda belirtiyor. Geldik fosillere. Üzerinde yaşadığımız kayaç tabakasında pek çok bitki ve hayvan kalıntısı vardır. Bu kalıntılar milyonlarca yıl önceki canlılara aittir. Bu canlıların e, taşlaşmış olan kalıntıları fosil olarak adlandırılır.
E, resimde buna dair örnekler vardır. Peki fosiller nasıl oluşmuştur? Ölen her canlı fosilleşmez. Fosilleşmenin oluşabilmesi için bazı şartların sağlanması gerekir. Öncelikle canlı kalıntısının havayla temasının tamamen kesilmesi gerekir. Canlı kalıntısının üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek e, havayla teması kesilir. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramaz ve böylece binlerce yıl bozulmadan kalabilir. İşte buna biz fosil diyoruz arkadaşlar. Evet, kendimizi deneyelim. Öğrendiklerimizi deneme, denemek için e, kitabımızda bazı sorular var. Örneğin yer kabuğu kayaçlardan oluşmuştur. Ne yapıyoruz? Doğru diyoruz. Kayaçların yapısında mineraller bulunur. Doğru diyoruz. Kayaçlar magmanın soğuyup katılaşması sonucu oluşur. Doğru diyoruz. Böylelikle e, birinci çıkışa ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Dünyamızın hareketlerine geldik. Dönme ve dolanma demiştik. Dünyanın dönme ve dolanma hareketi. Üzerinde yaşadığımız dünyamız hareketsizmiş gibi görünür. Oysa bütün gök cisimleri gibi dünyamız da sürekli hareket halindedir. Dünyanın dönme ve dolanma olmak üzere iki türlü hareketi vardır. Her iki hareketin yönü de batıdan doğuya doğrudur. Dönme ve dolanma hareketine günlük yaşamdan örnekler. Bu resimlerde görüyorsunuz. Bir topaç var. Bir e, elektrik enerjisi üreten rüzgar türbinleri var. Bunlar dönme hareketi yapıyor. Ama uzaya gönderdiğiniz bir uydu dünya etrafında dolanma hareketi yapıyor. Peki dünyanın bu hareketlerinin sonuçları nedir? Niye bu kadar önemlidir? Bakalım. E, geçen yıl dünyamızın küre şeklinde olduğunu öğrenmiştik. Dünyamız e, küre şeklinde olduğundan bir tarafı güneş ışınlarını alırken diğer tarafı almaz. Güneş ışınlarının ulaştığı yerlerde gündüz, güneş ışınlarının ulaşmadığı yerlerde ise gece yaşanır. Demek ki e, dünya dönerken e, güneş ışını gören bölgeler gündüz olmaktadır, göremeyen bölgeler ise gece olmaktadır. Dünya kendi ekseni etrafında sürekli döner. Böylece gece ve gündüzün gündüz birbirini takip eder. Gündüz yaşanan bölgelerde birkaç saat sonra gece yaşanır. Dünya kendi ekseni etrafında bu dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Bu süre bir gün olarak kabul edilir arkadaşlar. Peki güneş mi yoksa dünya mı hareket ediyor sizce? Evet, her ikisi hareket ediyor ama dünya kendi etrafında döndüğü için sanki güneş dünya etrafında dönüyormuş gibi bir yanılgıya ulaşabilirsiniz. Dolanma hareketi nedir? Dünya kendi etrafında dönme, güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Dolanma hareketinin yönü batıdan doğuya doğrudur. Dünya güneşin etrafındaki dolanımını üç yüz altmış beş, üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bu süre bir yıl olarak kabul edilir. Dünyanın dolanma hareketi sonucunda mevsimler oluşur.
Evet. Peki dünya ne hareketi yapar? Dönme hareketi yapar. Ne oluşur? Geceyle gündüz oluşur. Ne kadar sürer? yirmi dört saat sürer. Bu da bir gün demektir. Aynı zamanda dünya ne hareketi yapar? Dolanma hareketi yapar. Ne oluşur? Mevsimler oluşur. Ne kadar sürer? üç yüz altmış beş gün altı saat sürer. Yani bir yıl demektir bu arkadaşlar. Ve kendimizi deneyelim diyerek e, bu e, üniteyi e, ne kadar öğrendiğinizi sınayabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle ne öğreneceğimle başladık. Nasıl öğreneceğimle, yani elinizde kağıtla, kalemle, defterle ve kitapla e, önemli yerleri işaretleyerek ve özetleme yaparak nasıl öğreneceğinizi keşfedeceksiniz. Böylelikle çok güzel ve başarılı bir şekilde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Ne öğrendim diyerek, yani bu soruları cevaplamaya çalışarak da kendinizi sınamış olacaksınız.